Choi Jin-ri, ya da sahne adıyla Sulli, Güney Koreli aktris, model ve şarkıcı, kız grubu FX'in eski üyesidir. 29 Mart 1994 tarihinde Busan, Güney Kore'de doğmuştur ve 14 Ekim 2019 tarihinde Seongnam, Güney Kore'de ölmüş veya öldürülmüştür. Polis Sulli menajeri tarafından, Kore saatine göre saat 15.20'de Seongnam'daki evinde ölü bulundu. Polis şu an başka suç faaliyetlerinden şüphelenmediğini, Sulli'nin çıkmaz bir karar verdiğini düşündüğünü belirtti ve Entertainment şirketi sessizliğini koruyor. Sulli bizden ayrılalı 2 yıl oldu. 25 yaşında vefat etti. Sulli'nin ölümünün ani trajik haberi, meslektaşları ve hayranlarını derin bir üzüntü içinde bıraktı. Sulli'nin 27. yaş gününde hayranlar özlemlerini dile getirmek amacı ile Goblin müzik videosunu 100 milyon yapmak istedi. Hayranların büyük uğraşı sonucu müzik videosunun izlenmesi artmadı. Bu konuda SM şirketinden şüphelenenler var. Yani SM şirketi eğer izlenme 100 milyon olsaydı toplulukta yayınlayacaktı ama Sulli'nin unutulmasını istediği için bunu yapmış olabilir.